Kalk bakalım tembel teneke, kalk. Bu ne hal? Akşam öyle uyuyup kaldın değil mi? Kalk hadi, duşunu al, kahvaltı edelim. Karnım zil çalıyor, hadi. Kime söylüyorum? Oo.
Baba,
Hı.
bütün gece düşündüm. Bir karar verdim.
Hayırdır inşallah.
Lamia'nın o adamla evlenmesine izin vermeyeceğim.
<laughs> Senden izin isteyen oldu mu?
Lamia ile ben evleneceğim.
<laughs> Şaka yapıyorsun değil mi?
Ciddiyim baba. Lamia ile evleneceğim.
Sen iyice manyaklaştın. Aklını kaçırdın. Fıttırdın. Vallahi fıttırdın.
Bağırma, otel burası, bağırma.
Ben nerede olduğumun farkındayım. Ama sen ne söylediğinin farkında değilsin. Durup dururken benim asabımı bozacak bir şey bulmasan olmuyor değil mi? Nereden esti bu şimdi? Lamia ile evlenecekmiş. Hayatımda bu kadar saçma bir laf duymadım.
Asıl saçma olan Lamia'nın o adamla evlenmesi. Benim yüzümden kendini feda ediyor bu kız.
Hadi be hadi.
O benim hayatımı kurtardı. Senin adını, itibarını kurtardı. Şimdi onu kurtarmak da bana düşer.
Onu kurtaralım derken kendimizi batıralım öyle mi? Koskoca Saib Paşazade besleme bir katili gelin olarak alsın öyle mi? Cümle aleme rezil olsun öyle mi? İşgüzarlık etme, vallahi fena yaparım seni.
Sen kendi menfaatinden başka bir şey düşünmez misin? Masum bir kızın hayatıyla oynadık. Eğer bu evlilik bir hatayı düzeltmek için yapılacaksa ben düzelteceğim o hatayı. İşte bu kadar.
Biliyorum ben senin derdini. Biliyorum. Sırf Kenan'a inat olsun diye. Yoksa sende nerede o vicdan? Bir de bana menfaatçi diyorsun. Kendi davan için kızı harcayacaksın ha?
Kenan'la bir ilgisi yok.
Sen onu benim külahıma anlat. Bana bak, uğraşma bu kızla. Kenan'la çekişeceksin diye aklını karıştırma garibin. Siz tepişirken o ezilir arada. Yazık, günah. Bırak işte, yaşlı maçlı bir koca buldu. Bizim için tehlike olmaktan da çıktı. Ortalığı bulandırma. Acımam, alırım ayağımın altına. Nereye? Nereye gidiyorsun Cemil? Gel buraya.